Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir soru genç kardeşimizden. Ben neden günah işliyorum? Bir genç olarak madem Müslüman, Allah'a, ahiret gününe iman eden biriyim. E niye günah işliyorum? Hiç günah işlemesem de Rabbimin huzuruna tertemiz gitsem daha iyi değil mi? Ya da mümkün değil mi? Önce buna şu cevabı vereceğiz. Senin Rabbinin huzuruna tertemiz gitmen, günahsız gitmen mümkündür. Şu ana kadar işlediğin günahlara rağmen bu mümkündür diyoruz. Neden? Çünkü Müslüman'ın önünde tevbe kapısı diye bir kapı var. Bu kapı açık. Allah'ın izni keremiyle bu kapıyı bir Müslüman olarak kullanabilirsin. E tevbe geçmişin tamamını temizleyebildiğine göre yani tevbenin böyle bir gücü olduğuna göre hiçbir Müslüman gencin, kadın veya erkek Allah'ın huzuruna günahlarıyla gitmekten başka bir çaresi yok. Günahlardan kurtulmak mümkün değil demesi doğru olmaz. Evet, günahlarımız büyük Günahlarımız çirkin, günahlarımız yakışa kalmayan şeyler. Doğru. Bunları, bunları hiç konuşmaya gerek yok. Ama ortada bir gerçek var. Nedir bu gerçek? Günahlar temizlenebilir kirlerimizdir bizim. Allah'ın izniyle ve keremiyle. Zaten Rabbimizin bize açtığı en büyük rahmet kapısı da bu kapıdır. Şimdi ben neden günah işliyorum sorusuna cevap verebiliriz. Sen insan olduğun için günah işliyorsun. İnsanlığına Müslümanlık takısı da geldiğinde günahları asgari düzeye indirmiş olacaksın. Ortaya günah çıkarsa da onlardan istiğfar edeceksin. Hedefimiz Sıfır günahlı olmak şüphesiz, şüphesiz. Ama sıfır günahlılık neredeyse mümkün değil peygamberlerin dışındakiler için. Ama günahlardan arınmak, tertemiz olmak mümkün. Rabbim bizi insan olarak yaratmış. Gıda bağlantımız var. Bu bir sorun oluşturabiliyor. Çevremiz var. Bu bir sorun oluşturabiliyor. İç bünyemizde nefsimiz var. Bu bir sorun oluşturabiliyor. Şeytan var. Bu bir sorun oluşturabiliyor. Şeytanlaşmış insanlar var ve biz bunlardan tamamen arınamıyoruz. Onlar sorun oluşturabiliyor. Hangisi olursa olsun. Tembelliğimden kaynaklanan hatalarım olabilir. Cahilliğimden kaynaklanan hatalarım olabilir. Eh Biraz bile bile yaptığım hatalarım olabilir. Bunların tamamı Allah'ın defterinden silinmemi gerektirmiyor. Nice kayalar gibi, dağlar gibi günahlar işlemiş insanlar şimdi bizim tarafımızdan Allah'ın salih kulları, iyi kulları olarak anılıyorlar. Bu bizim için de geçerli. Tövbe temizleyici ama ben genç kardeşlerimin kendilerini aldatmamaları için şu dipnotu da söylemiş olayım. Günah doğru tövbe edilince kesinlikle temizliyor, temizlenmiş oluyor. Ama bu nasıl olsa tövbemi yaparım. Şu günahın zevkine bir bakayım mantığına götürmez bizi şüphesiz. Bu Neye benzer biliyor musunuz genç kardeşlerim? Nasıl olsa ameliyat yapılınca düzeltiliyor. Bir ayağımı kırayım bakalım diyor mu kimse? Ayak anlamadan ters bastığın için veya şu sebeple kazara kırılırsa o zaman ameliyatı düşünüyoruz. Ama muhakkak ameliyatı düşünüyoruz. Öyle yaşayamayız çünkü. Aynı şekilde biz Günahları nasıl olsa sonra tövbesi var dersek yani bile bile ayağımızı kırmış, bile bile gözümüzü çıkarmış oluruz ki belki onu doktor ameliyat bile etmeyebilir o zaman. Bile bile kaza yapmak yok. Kazadan sonra çare var Allah'ın izniyle. Cevap olarak neden günah işliyorum ben? Çünkü insansın ve Müslümansın bu sefer temizleyeceksin. Yani tövbe edeceksin. Bir Müslüman olarak ben sıfır günahı olan yani hiç günaha bulaşmamış bir insan olarak yaşamayı hedefleyeceğim. Bu benim birinci ve taviz verilmez hedefim. İkinci olarak da eğer günah işlersem olursa öyle bir şey bileceğim ki Rabbimin tevbe kapısı sonuna kadar açık. Asla umutsuz olmayacağım. Şeytan günah işledikten sonra artık sen bittin, helak oldun türünden baskılar yapacak. Şeytana kulak asmayacağız. Bir evet benim hatam var. Hata ettim ama Rabbimin de rahmeti var. O da tövbemi kabul buyuracak diyeceğiz ve tövbeye yanaşacağız. Tövbe ne demek? Bir günahı bir daha dönmemek üzere, aynısını yapmamak üzere bırakmak ve Allah'ın affını dilemek demektir. Bir ilave de tabii ki eğer tevbeye söz konusu olan günah kul hakkı ile ilgili ise o zaman ondan kesinlikle gidip helalliğini alacağız. Helallik nasıl alınır? E bir mal aldıysan o malı vereceksin. Üzdüysen, incittiysen özür dileyeceksin. Kabul eder, tamam helal ettim derse Allah'ın izniyle bir sorun olmaz. Sevgili genç kardeşlerim, Deyim yerindeyse, yani anlaşılsın diye özet olarak ifade edeyim. Günahtan, günahkar olmaktan çok, günahı umursamamaktan korkmak lazım. Çünkü günahlar bizi yaratan Allah'a karşı işlenen kusurlardır. Allah'a karşı kusur işleyen birisinin hiçbir şey olmamış gibi davranması, o işleyeceği günahtan, işlemiş olduğu günahtan daha ağır bir risk oluşturabilir onun geleceğinde. Sıfır günah için gayret edelim. Çevremizi ona göre hazırlayalım. Arkadaşı ona göre seçelim. Gözümüzü o yüzden koruyalım. Kulağımıza dikkat edelim. Elimize dikkat edelim. Buna rağmen ayağı kaydı, gözü kaydı diye bir hata olursa asla onu bekletmeyelim. Bir daha dönmemek üzere tövbe edelim. Bu yüzden insan olduğumuz için, yaratılış bünyemiz, kapasitemiz böyle olduğu için biz Hata ettiysek Rabbimiz de hatadan sonra ne yapacağımızı bize öğrettiyse e, sorun yok demektir. Allahü Teala temiz hayatlar yaşamayı ve tertemiz huzuruna gitmeyi hepimize nasip etsin. Bugüne kadar cahillikler ettik, yanlışlar ettiysek tövbe ile temizlenmeyi yine tertemiz huzuruna gitmeyi bize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz. Selamu Aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh.